Ateist biriyle sevgili olur muydunuz?
Evet.
Neden peki?
Ya ben de inançlı değilim. Ortaklaşıyoruz işte.
İnançlı değilsiniz. Neden acaba?
Mantıklı gelmiyor falan. Agnostik felsefeye inanıyorum.
Ateist biriyle sevgili olur muydunuz?
Ben zaten ateistim, niye olmaz?
Ateist misiniz?
Evet.
Niye ateistsiniz abi?
Mantıklı gelmiyor onların yaptıkları işler bana.
Olur musun?
Evet, olurum.
Neden?
Hani tamam, insan dini görüşmeyi ilgilendirmez. Hani neye inanıyorsun ona inansın.
Ateist biriyle sevgili olur muydunuz?
Olurum.
Neden?
Neden olmayayım, dini fark etmiyor. Sevmem önemli.
Yeter ki insan olsun.
Evet.
Ateist biriyle sevgili olur muydun?
Olurum ben hiç.
Neden?
Yani önemli bir şey değil ya, çok sıkıntı olmaz.
Ateist biriyle sevgili olur muydun?
Yok abi, niye olayım ya?
Olmaz.
Olmam.
Neden?
Canım. Abi neden? Bu şey oluyor değil mi, hastalık. Olmam abi, niye olayım hastalıklı biriyle sevgili ya?
Ateist biriyle sevgili olur muydunuz?
Olurdum.
Neden?
E, herkesin düşüncesi kendine. O ayrı bir birey, ben ayrı bir bireyim. Sevgi ayrı bir olay.
Sadece insan olsun diyorsun.
Yani insan olsun. E, hakkaniyetli olsun. Hani hakkaniyetli derken kendi e, düşüncesi ya da inancı ona. Benim inancım ya da benim inancım onu çok bağlamaz herhalde ya. Benim namaz kılıp oruç tutmam ya da benim Allah'a inanıp inanmam onu çok etkilemez.
Ateist biriyle sevgili olur muydunuz?
Asla.
Olmazdı.
Kesinlikle olmazdı.
Peki siz ateist biriyle sevgili olur, olur musunuz?
Olmam. Asla. Hayır. Kolay gelsin.
Ateist biriyle sevgili olur muydunuz diye bir sorumuz var.
Yok, olmazdım.
Neden?
Ne bileyim, azıcık dini şeylerimiz ağır basıyor o yüzden. Ateist. Ya Allah iki gün sonra bir şey sıkıştı mı Allah diye yalvarıyorlar. Gerek yok.
Ateist biriyle sevgili olur muydunuz?
Olmam, hayatta olmam.
Neden?
E, dinini bilmeyen kendini de bilmez. Dini bilmeyen dini şeyleri de uygulayamaz. O yüzden bize ters. Biz Türk milleti olarak dinimize önem veriyoruz.
Yok, olmaz.
Neden?
İşte olmaz. Daha ne diyeceğim abi?
Sadece sorumuz buydu abla.
Yok öyle bir şey abi be. Tabii Müslümanız abi, Allah'a şükürler olsun. Bir Türk bayrağının altında yaşıyor. Ama Allah Tayyip Erdoğan, Allah başımızdan yere eksik etmesin büyüklerimizi. Onun gözlerinden, ellerinden öperim.
Arkadaşlar Ayaz Medya'yı takip etmiyorsanız hemen şuradan takip edin. Hoşça kalın.